Selam arkadaşlar. Arkadan minik bir horlama sesi duyuyor olabilirsiniz. Tarçın orada horluyor ama uyandırmaya kıyamadım. Zaten Çeşme'de tek başımayım bütün gün. Tek arkadaşım, onu da yanımda uzaklaştırmak istemiyorum. Bugünkü videomun ilhamını Instagram'dan bana mesaj atan Seda adlı bir arkadaşımızdan aldım. Seda bir çocuğa ilan aşk ediyor, çocuk onu istemiyor falan filan. Ve gerçekten kız bayağı bitmiş haldeydi. Bana böyle ağlayan fotoğraflarını falan yolladı. Ve ben de bir ağlama değmez hayat videosu çekmeye karar verdim bunun üstüne. Çünkü hepimiz reddedildik. O Zincirlikuyu'da mezarlık var ya, her canlı ölümü tadacaktır. Ya bence her canlı reddedilmeyi de tadacaktır. Adriana Lima'yı kimse reddedemez falan o tür bir şey diyebilirsiniz şu anda. Reddetmiyorlar belki ama aldatıldıkları çok oluyor ki bu da reddedilmenin bir başka versiyonu, hatta çok daha ağır bir versiyonu aslında, aldatılarak ittirilmek. O yüzden şimdi ben bu durumlardan yara almadan çıkmanın bir yolu var mı? Bu saçı düzeltmenin bir yolu var mı? Yara almadan çıkmanın bir yolu var mı? Onu şey yapacağım. Şimdi ben zaten of, arkadaşlar o kadar, o kadar yorgunum ki kafamı toparlayamıyorum. Ama gece 5'e kadar montaj yaptım. Şu koşuya gitmiştim İstanbul'a. Zaten o yüzden işlerim aksadı. Ama hem size sohbet videosu çekmeyi çok istiyorum. Hem de Instagram'da işte yeni video, yeni video, yeni video yazmışsınız. Ben de yani karşılıksız bırakmak istemiyorum ama cümle kuramıyorum ya. Sigarayı da bıraktım, çok fenayım yani. Sigara benim hayatıma 25 yaşında girdi. Bir insanın kendine yapabileceği en, en büyük kötülük bence. Sen bütün gün işte dermarollerler yap, hyaluronik asitler sür, balık yağları iç, gençleş, spor yap, sonra üstüne sigara iç, her şeyi nötrle yani. Hani ben kendime hiç yakıştıramayarak ve her içişimde suçluluk duyarak içiyordum ve artık ya bir sene bırakıp bir sene içip bir sene yine bırakmıştım falan böyle yani. Totalde bir 3 sene falan içtim ve artık ya lanet olsun deyip bir iki gün önce bıraktım. Birazcık sinirliyim, birazcık boşluktayım. Canım böyle durduk yere mesela yumruk atmak istiyor. Ve şu an menzilimde mesela komşu var. Bir tane daha önceki videolarımda da bir komşudan bahsetmiştim size. Islık çalan bir adam. Sözüm ona bahçe, yani burası bahçe aslında, küçük bir bahçe. Ama adam orayı tarla sanıyor. Küçücük bahçeye domates, soğan, bütün bir böyle <laughs> pazarı ekmiş yani. Ve hani abi Kes, biç, bir şeyler yap yani. Kendi kendine buda bahçeni. Sürekli o gözler böyle dolanıyor. O ıslık hiç susmuyor falan. Ve mesela ben video çekerken şu an aramızda cam ve masa olmasına rağmen böyle bakıyor falan. Mesela hani sigara içtiğim zamanlarda o bakışları tolere edebiliyorum. İnsanlık hali deyip geçebiliyorum. Ama sigarayı bırakınca ne oluyor? Şu camdan uçan tekmeyle çıkıp kafasına geçirmek istiyorum böyle tekmemi, yumruğumu falan. Dolayısıyla birazcık sinirliyim. Sinir olduğum şeylerden mi bahsetsem bu videoda acaba? Ay evet, tam tam bu moddayım ya. Kesinlikle, kesinlikle sinir olduğum insan tiplerini anlatacak moddayım. Sevgilimin yakın kız arkadaşları. Tabii ki de hepsi değil. Çok tatlı insanlar da çıkabiliyor. Ama özellikle bir erkekle çıkmaya başladığınızda hani böyle 6-7 ay geçtikten sonra falan değil ama o ilk zamanlarda yakın kız arkadaşlarda bir kaynanalık oluyor. Yani beni seçecek olan Orkun değil de o sanki. Bakışlar şey falan. Sınavdan geçiyorsun, jüri karşısına çıkıyor gibi hissediyorsun. Ve şimdi ben bu sınavlardan geçerken çok tatlı kızlara da denk geldim. Bir de diğer grup var. Sigarayı bıraktığım günlerde karşıma çıkmaması gereken o grubun özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi adı Fadime olsun, tamam mı? Adı Fadime. Orkun beni tanıştırdı. Benim zaten en sevmediğim insan tipi, nezaketsiz ve ilkel bulduğum, hani bu annesi bunu ne biçim yetiştirmiş sözünü ben nadir söylerim ve o insanlar için söylüyorum. Yeni tanışmışız mesela. Bir masada oturuyoruz. Ben orada birinin, onun arkadaşının sevgilisi olayım ya da olmayayım, dışarıdan biri olayım fark etmez. Böyle bir şey konuşurken, mesela hep beraber bir şey konuşuluyor. Sen o sırada bir şey söylüyorsun. Senin söylediklerini sürekli ignore edip kendi arkadaşlarına bakmaya devam eden insan tipi. Bu zaten çok gıcık. Ama Fadime dediğim kız özellikle Orkun'un sevgilisi olduğum için sanki bunu yapıyor gibiydi. Yani hani bak kızım, biz senin gibileri çok gördük. Şu an muhatabım değilsin ama ya çok zorlama ve çok özgüvensizce gelmişti bana mesela. Çünkü abi yani bir muhabbet akıyor. Atıyorum Ali konuşursa Ali'ye bakıyoruz. Ayşe konuşursa Ayşe'ye, Gözde konuşursa Gözde'ye falan ve kız kafasını böyle işte Ali'ye bakıyor, Ayşe'ye bakıyor. Ben bir şey söylersem böyle tutuyor, bana bakmıyor falan. Bu benim en sevmediğim insan tiplerinden. Bu zaten şunu gösteriyor. Sen beni bu kadar ignore ediyorsan, bu kadar kaynanalık yapıyorsan demek ki sen ikinizin arkadaşlığının yeterince güçlü olduğuna, Orkun'un beni seçip seni bırakacağına falan bayağı inanıyorsun. Ah Fadime, içimi döktüm, rahatladım şu an. Başka kim var ya?
3 saat uyudum. My head is the jungle, jungle. Canım sigara istedi. Of. Keşke şu an yanımda olsanız ya. Keşke şu an gerçekten canlı olarak yanımda olsanız. Şu an kafamı dağıtacak arkadaşa çok ihtiyacım var. Ve sigara içmeyen bir arkadaşa. Neyse, devam ediyorum. Mesela bazı çok fazla şey talep eden, çok fazla hesap soran, çok fazla trip atan, sevgilinin, annenin, babanın sormadığı hesapları sorup onların atmadığı tripleri atan yakın arkadaş profili. Ben son zamanlarda böyle bir şey yaşadım. Umarım izlemiyordur. İzliyorsa da bu da buradan bir itiraf olsun. Şimdi ben İstanbul'a gittim geçen hafta, biliyorsunuz. Orada Yağmur var, yakın bir arkadaşım. Bu dediğim arkadaşım da, onun da ismi Nil olsun hadi, onun da ismi. Şimdi Yağmur yakın bir arkadaşım, Nişantaşı'nda oturuyor. Nil de Beşiktaş'ta oturuyor ve Nil'in evi 1+0. Yağmur'un evi 2+1. Ev arkadaşı evde değil, bu bir. Ben oraya gideceğim. Bir sürü eşyam var. Evde montaj yapacağım. Koşu videosu çekmek için nerelere gideceğim. Oradan döneceğim. Rahat rahat uyumak isteyeceğim. Yorulacağım falan filan. Veya benim için bu bir Yağmur'u seviyorum, Nil'i seviyorum, onu sevmiyorum, bunu seviyorum gibi bir durum değil yani. Ben oraya bir şekilde iş için gidiyorum ve kendi konforumu da düşünmek zorundayım ama bunu Nil o kadar kişisel aldı ki işte bunlar hep öncelik meselesi, artık ben anladım yani, çok üzülüyorum, bu hep böyle oluyor. Yani arkadaşlar bunu ne kendinize yapın yani, ne bu kadar olayları bu kadar kişisel alıp kahrolma stresini, üzüntüsünü ne kendinize çektirin ne de karşı tarafa sizi üzdüğü için üzüntüler yükleyin. Yani arkadaşlık dediğin arkadaşlar neden var? İyi günde gülersin, kötü günde ağlarsın birlikte. Ama hani diğer günlerde ya da her gün her gün böyle böyle olmaya çalışan, sizi hayatındaki bütün planlarda böyle hani ahtapot gibi, ya Nil böyle değil onu demiyorum ama başka arkadaşlarımla bunu yaşamıştım. Ahtapot gibi, o niye öyle yaptın, o bana niye haber vermedi, o niye geldi, o niye gitti bilmem ne. Bu benim en katlanamadığım arkadaş tipi. 18 yaşındayken en yakın arkadaşlarımdan birinden ben sevgiliden ayrılır gibi seninle görüşmek istemiyorum deyip ayrıldım. Gerçekten sevgiden ayrılır gibi bir arkadaşımdan ayrıldım ben 18 yaşındayken. Onun da sebebi 15'ten 18'e kadar bu triplere artık böyle hani illallah demiş olmamdı. Bir gün bile, bak bir gün bile pişman olmadım. Şu an biz küseli kaç yıl, 10 yıl falan olmuş oldu. Üzerimden, omuzlarımdan yük kalktı. Arkadaşlar biz zaten bu müdahalelere bu kadar bayılıyor olsak ömrümüzün sonuna kadar anne babamızla yaşarız.
Başım ağrıdı. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çok yorgunum ama video çekiyor muyum? Çekiyorum. Yorgunsam da çekiyorum. Mutluysam da, depresifsem de. Bu da benim kanalım. Şöyle düşünüyorum. Bu kanal benim evim. Siz de evime gelen arkadaşlarımsınız. Ve ben mesela moralim kötü diye ya da uykusuzum, yorgunum diye evime gelecek olan arkadaşıma hayır gelme diyor muyum? Hayır. Çünkü o beni yorgunken de sever. Ben YouTube'da da sizinle böyle bir ilişkimiz olsun istiyorum. Siz de buna okeyseniz aşağı yazın. Ama Gözde bir daha böyle video istemiyoruz, sus Allah aşkına derseniz buna da saygı göstermeye <laughs> çalışacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada üzerimdekini soranlar olabilir arkadaşlar. Ben bunu tersten giydim. Bakın aslında şöyle. Bunun düzü bu aslında. Yani önü burası aslında. Bu da arkası. Beşiktaş'ta Sinan Paşa pasajı var. Biliyorsunuzdur belki. Onun tabii giriş katında sağda 10 liraya mı ne aldım? Birazcık küçük gelmişti. Bir askısı daha vardı. Küçük gelmişti. Onu da kestim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hey, aşkım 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 seni göstereyim biraz. Seni nasıl göstermem ki ben? Nasıl göstermem? Bir sonraki videoda görüşürüz.